Selamlar, kanalın ikinci videosuna hoş geldiniz. Ee, bugün katil oynayasım yok, o yüzden kurban oynamaya karar verdim. Bunu yaparken de boş boş durmak yerine size bir perk göstermek istiyorum. Bu build'i anlatayım, oyuna geçelim, orada daha iyi anlatırım. İlk perkümüz kıvrak. Paletten veya bir pencereden atladığımızda üç saniyede yüzde elli hareket hızı veriyor bize. İkinci perkümüz empati. yüz yirmi sekiz metre içindeki can çekişen veya yaralı takım arkadaşlarımızın haresini görüyoruz. Üçüncü perkümüz canavli. Oyundan erken çıkmak istemiyorum. Eğer katil bizi tanımlamaya karar verirse bu çok işimize yarayacak. E, Kancadan kurtarıldığımda altmış saniyede etkinleşiyor. altmış saniye içinde katil beni tekrar sırtına alırsa can havline basıp kurtuluyoruz sırtından. Dördüncü perkümüz öz öğrenim. E, mücadelenin başında eksi yüzde on beş beceri denemesi cezasıyla karşılaşıyoruz. E, her başarılı skill check tutturduğumuzda bir nişan kazanıyoruz. beş nişan birikebiliyor en fazla. Eşya olarak medkit aldım. Eklentileri de kendime kullanmak için aldım. Adak olarak R P D attım. Survivor oynarken R P D'de oynamayı seviyorum. Hadi maçımıza geçelim. Hadi bakalım, R P D'deyiz. Şöyle sesimizi bir tık açalım. Bu tarafa doğru geliyor galiba. Wesker sanırım, müziğinden öyle anladım. Aynen öyle. İlk chase'i benim almam biraz kötü oldu ama bakalım neler yapacağız.
Is that all you have?
Önüne atladım aslında, kaçabilirdim ya. Şuradaki pencereye tekrar yetişmeye çalışacağım. Muhtemelen yetişirim. Paleti düşürürüm herhalde, yetişemez. Hemen devam edelim, kaçalım. Ah be.
I expected more from you.
Enti, enti. Aslında daha çok oyalayabilirdim de Wesker'ın özelliğini hesaplamadım ya. Çünkü şu tarz köşelerde Wesker daha avantajlı oluyor. İlkini buradan, ikincisini de böyle atabildiği için açık alanda yakalanıyorsunuz. Hadi bakalım, teşekkürler. Oha, havadan uçtu aşağıya. Hayda. Biraz fail bir oyun sanki. Şuradan gidip direkt iğne vuracağım kendime. Hiç uğraşmak istemiyorum çünkü Wesker'ın özelliğiyle. Ne oluyor orada?
Neyse biraz can yapalım yoksa oyunu direkt kaybedeceğiz. Çocuğu düşürdü. Onu benim gidip alsam, iyileştirsem mükemmel olur. Ayak izimi görmesini istemiyorum. O yüzden yavaş gideceğim. Az. Önüme de çıkmazsın be. Okey, süper oldu. Uzaklaşalım hemen. Burada oynamayı deneyeceğim onunla. Gelirse. Sanırım gelmiyor ama. Üst katta mı? Niye böyle? Aa evet, üst kattaymış. Şu çocuğu gidip almam lazım. Umarım ikiye geçmez ya. Geliyorum dostum, ikiye geçme. Yetiştim mi? Yetiştim, yetiştim, yetiştim. Tamam, süper. Şimdi bu çocuğa çıkacak olan skill check, ilk skill check onun barını geri atacak. Gördüğünüz gibi. Buradan sonrası bu sıfır olması gerekiyor. Aynen. Buradan sonrası artık her skill check tutturduğumda yüzde on beş daha fazla daha fazla olacak. beş stack'e kadar birikiyor. Yani totalde on beş, otuz, yüzde altmış. Yani bir tane skill check tutturduğum zaman yüzde altmış health barı ilerleyecek o adamın. Çok O P bir perk aslında. Ama her zaman çalıştıramıyorsunuz işte. Main'deki gen'e gideceğim, bakacağım tekrar. Oo, bunu bitirmişler. Şuradakini yapabiliriz. Şu çocuğu iyileştirelim. Skill check sorarsa eğer bakın şimdi iyileştirmeye. Henüz üç stack oldu. Çok güzel, dört oldu. Bu saatten sonra dokunduğum iyileşecek gibi bir şey ama oyun bitti sayılır. Bana mı geleceksin? Okey, hala geliyor. Şuradan tekrar yukarı çıkıp kütüphaneye gitmeye çalışacağım. Umarım oradaki palet duruyordur. Tamam, süper duruyormuş.
Artık düşmemem lazım. Oyalamam gerekiyor. Çünkü üç kişi kaldık. Çok değişik hareketler yapıyorsun. Harika. Sanırım düz kovalamaya karar verdi. Burada paleti vereceğim artık. Ya o neymiş lan? <laughs> İlk defa gördüm böyle bir şeyi. Buradan nereye gidebiliriz? Arka bahçeye bir çıkalım. Burada paleti var ama bu beni yaşatmaz. O yüzden devam edeceğim. Vay eşek duvara çarptı. Şuradan üst, üst kat. Neredeydi üst kat? Neyse W yapalım, sorun değil. Önüme mi geliyor? O kadar akıllı değilsin, önüme gelmezsin. Tamam güzel, iyileştim ve hala şırıngam duruyor. Bir kere daha instant iyileşebilirim. Şu lobideki jeneratörü biraz ilerletmek istiyorum. Da adam ne tarafta? Wesker'ın e, dehşet alanı çok büyük olduğu için nerede olduğunu anlayamıyorum bazen ben. Umarım buraya gelmez. Gelirse de sorun değil ya. Sanırım buraya geliyor ama. Elodie'de umarım adrenalin vardır. Yokmuş. Okey. Hemen ön kapıyı fullleyeyim. Elodie'ye yardıma gideyim. Tamam, doksan dokuz yaptık. Niye arka kapıda ama biraz kötü oldu. Tek başıma alamam. Onun da gelmesi gerekiyor. Şöyle bir yaklaşalım. Tamam süper, aldım. Sattı sattı sattı, koş. Koş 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 ön kapıya. Niye'yi duvara vurdu. O biraz kötü oldu ya. Niye'yi nasıl alacağız? Hemen şu çocuğu iyileştireyim. Şu çocuk onun için. Bak şu an perk çok güzel çalışıyor. Mükemmel çalışıyor. Koş Niye'ye yardım et.
Ben medkitimi alayım ya da ben de yardım edebilirim. Şırıngam vardı. Burada. Aa, yükü bitmiş ki. Çok kötü oldu ya. Hiç istediğim gibi gitmedi şu an. Elodie'nin beni iyileştirmesi lazım. Ta Elodie nereye gitti? Basement'ın inişi neredeydi burada haritada? Ha burada. Biraz kötü oldu. Bayağı kötü oldu. Elodie'nin alması lazım. Şu anda Elodie çok uzaktaymış. Göremediğim için. İşte solo Survivor oynarken sıkıntı bu oluyor. İletişim kuramadığınız için maalesef koordine olamıyorsunuz. N T ya, hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, üçüncü oyundayız. Bu sefer adamı kaldırdım. Ormond geldi. Güzel harita. Survivor site bence. Bu sefer artık göstereyim ne olur ya. Her seferinde salak saçma oldu. Benim kötü oynadığım yerler de var tabii çok fazla. Onu inkar edemem. Ama çok uzundur ben bu oyunu oynamıyorum arkadaşlar. Gözlerinizden özür dilerim. Aa, yeni katil. Evet, oyunun en sıkıcı şeyini yapmayı tamamladım. Bilmiyorum, bazı insanlar jeneratör yapmaya bayılıyor. Oradan kalkıp oraya geçiyor ama ben pek haz etmiyorum ya. Şu Ace'e bir gitsem hit alsam mı diye düşünüyorum da gerek yok ya. Çocuk güzel oynadı bayağı. Klasik Ace abi. Ben katil oynarken de Ace'lere şey oluyorum, tilt oluyorum. Hepsi ya mu- muhteşem oynuyor böyle, harika oynuyorlar. Asla mind game falan yemiyorlar ya da çok kötü oynuyorlar. Oğlum köpek bana saldıracak sandım. Şöyle bir şey yapalım, kaçalım direkt. Bu spotu da atlayacağım. Tam atlattık. Ace'i iyileştirelim. İzin verirse. Hayır, önce ben. Artık şu perk'ü yapmak istiyorum çünkü göstermek istiyorum. Katil dibimizde, hadi bitir.
Ace sen adamsın ya. Vallahi adamsın. Ace asıl da onu benim almam lazım. Adamda ölüm düğmesi varmış. Bıraktığım için jeneratör kapandı. Hemen şurada bitireyim iyileştirmemi. Killer Shack'e gideceğim. <clears throat> Gerçi gel, niye gelmiyorsun bana ya? Bana gel biraz. Full jeneratör yaptım, başka hiçbir şey yapamadım. Hemen seni iyileştireyim. Bir tane daha sor ya. Üç olsun. Harikasın. Tamam, bu da beni iyileştirdi. Güzel. Ace çekil, çekil Ace. Eşek Ace. Hala blok atıyor ya. Hayır. Aa, iki kere kontrol edebiliyordu değil mi? Doğru. Unuttum.
You're the best.
Helal lan. Ah be. Sanırım Lightborn'u var adamın. O yüzden yemedi Fener'i. Ya da Ace tutamadı. Yok, Lightborn'u varmış. Beni burada bir heal'leseniz güzel olur. Okey, bana mı döndün? Spot'u saldım direkt. Hala beni mi arıyor da? Yok hayır. Tamam, dönüyor. Çok boş boş dolandım ya. Şunu yapayım en iyisi.
Sonunda düştü Ace ya. Bayağı iyi oyaladı çocuk, helal olsun. Güzel oynuyor. Ee, ben bu jeni bitirmeyeceğim. Çünkü şu perk'ü göstermek istiyorum artık. Ace'i almaya gideceğim. Hatta böyle bırakayım. Yoksa bitir, bitirirler. Beni gördü mü acaba? Hemen şöyle seni hilleyelim. İki tane sormaz büyük ihtimal ya. İki tane sorsa çok iyi olur. Sor artık. Sor, alo. Sor artık. Abi şaka gibi ya. Neyse şu çocuğun yanına gidelim bari. Onu illemeye çalışayım. Oyun sonunda kullanılabilir hala ya. Hala kullanabiliriz diye düşünüyorum. Sadece birilerini illemem lazım. Noed'in var mı senin? Tamam, Noed'i yokmuş, güzel. Şu kapıyı açayım. Direkt aldılar abi. Bırak lan. <laughs> Toksik ya. Neyse güzel, dört escape aldık. Ama perk'ü gösteremedim gerçekten ya. O biraz can sıkıcı oldu. üç kere maç girdim. Aa, Ravage Türkmüş. G G yazalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Perk'ü gösteremedim. Anlık oldu biraz. Bunu böyle atacağım. Yine de. Kötü oynadığım yerler de var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.